Bir yolculukta ormanda mahsur kalmışlar. Ölme ızdırar seviyesine de ulaşmamış açlıkları. Ormandan çıkan ufak bir fil yavrusunu görünce yatırıp kesmişler, pişirip yemişler. Şeyh Efendi'ye ikram etmişler ama hayır demiş. Akşam olunca herkes uykuya, istirahate çekiliyor. O yavrunun annesi kokuyu takip ederek istirahat eden dervişlerin yanına gidiyor. Kimin ağzından fil kokusu geliyorsa dört beş tonluk fil onun üzerine oturuyor, hepsini ahirete gönderdi. Şeyh Efendi'nin de ağzını kokladı. Baktı ki yavrusunun kokusu yok. Onu sırtına aldı, meskun bir mahalle kadar hizmetinde götürdü. Kriz mriz diyorsunuz. O kaçtı bu gitti diyorsunuz. Bu kriz var ya, o fildir. O ana fili bizim ayağımıza getiren yediğimiz haramlardır. Faize bulaştık. Üç kuruş kar maksadıyla yalan söyledik. Devletten kaçırdık. İşçiden kestik ve yaptığımız, yediğimiz haramların davetiyesidir. Fil bazen enflasyon suretinde, bazen kriz, bazen başka bir surette geliyor, koca koca şirketlerin üzerine oturuyor, ne olduğunu anlamadan yerin dibine batıyor. Kim kurtulur bilir misiniz? Ağzınızdan yalan kokusu gelmiyorsa, fakirin hakkı olan zekat kokusu gelmiyorsa, farzını eda etmemiş bir adam kokusu üzerinize sinmemişse, o fil sizi sırtına alacak, başkalarına kriz olan sizin için fırsata dönüşecektir.